Gelişen teknolojiyle artık sosyal medya platformlarının birçoğu bot sistemleri kolaylıkla algılayabilecek düzeyde. Hesabınız için sağladığınız bot etkileşimler sosyal medya platformları tarafından kolaylıkla algılanıyor ve hesabınız bu bot etkileşimlerden oldukça olumsuz etkileniyor. Bizi bot sistemlerden ayıran en büyük özelliğimiz ise gerçek kullanıcılara çok cüzi miktarlarda ödemeler yaparak kullanıcıların sizin sosyal medya hesaplarınız ile etkileşime geçmesini sağlamak. İşletmeniz veya hesabınız gerçek kullanıcılarla etkileşime geçtiğinde sosyal medya platformları tarafından üst sıralara taşınır ve daha fazla organik kitle ile buluşmanızı sağlar. Örneğin yaptığımız testler sonucu beş yüz kişilik bot ile beş yüz kişilik gerçek kullanıcıdan aldığımız etkileşim arasında büyük farklar gözlemledik. Profesyonel pazarlama şirketleri, küçük işletme sahipleri, e-ticaret çalışmaları yürütenler, markalar veya bireyler, herkes bu sistemden yararlanabilir. Peki etkileşimlerimizi nasıl arttırabiliriz? Sistemi nasıl kullanabilirsiniz? Gelin birlikte buna bakalım. Standart bir internet kullanıcısının sistemi kurcalayarak öğrenmesi çok kolay. Bu sebeple bu videoda tüm sayfalara değil, görev oluşturma ve oluşturulan görevin takibi konularına değineceğiz. Giriş yaptıktan sonra bizi ana sayfa karşılıyor. Bu sayfada görevinizi hızlıca oluşturabileceğiniz özel bir panel bulunuyor. Bu panel aracılığıyla etkileşim almak istediğiniz platformu ve almak istediğiniz hizmeti hızlıca seçip görevinizi yapacak kullanıcıların önüne düşecek notu inceleyebilirsiniz. Sonraki adım çok basit. Bu alana etkileşim almak istediğiniz linki eklemeniz yeterli. Örneğin takipçi hizmeti almak istediğinizde sayfanızın linkini, beğeni veya yorum hizmeti almak istediğinizde ise gönderinizin linkini eklemeniz yeterli olacaktır. Üçüncü adım birden fazla sayfa yöneten müşterilerimiz için önemli bir adım. Özellikle ajanslar ve medya kuruluşları birden fazla sayfayı işletmeyi veya profili yönetirken karışıklık yaşanmaması adına görev başlığı alanına bir başlık eklemelidir. Buraya eklenen başlık sadece görevi oluşturan müşterimiz tarafından görülmekte ve başlığın amacı görevleriniz arasında karışıklığın önlenmesidir. Bu başlık alanı zorunlu değil, dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Oluşturacağınız görevde kullanıcının dikkat etmesi gereken bir husus varsa veya bir görsel paylaşmanız gerekiyorsa bu alanı kullanabilirsiniz. Örneğin bir yorum görevi oluşturuyorsanız kullanıcılara yorum yapılacak işletme hakkında bilgi vererek daha isabetli yorumlar alabilirsiniz. Dördüncü ve görevin bel kemiğini oluşturan son adıma oluşturacağımız görevi kaç kişinin yapacağını belirleyerek başlıyoruz.
Kullanıcılarımız tanımladığınız bu görevi yerine getirdiklerinde işlemi yaptıklarına dair ekran görüntüleri gönderirler. Sistem onaylasın olarak işaretlediğinde ekip arkadaşlarımız sizin yerinize otuz altı saat içerisinde gönderilen kanıtları inceler, doğru yapılan kanıtları onaylarken hatalı kanıtları reddederek yeni bir kontenjan açılmasını sağlarlar. Kendim onaylayacağım olarak seçildiğinde kullanıcılarımızın gönderdiği kanıtları birazdan anlatacağım görev yönetimi sayfasından kendiniz kontrol etmeniz gerekir. Oluşturacağınız görevin hızlıca tamamlanmasını istiyorsanız görev hızlandırılsın mı butonunu aktif konuma getirmelisiniz. Böylece göreviniz diğer tüm görevlerin üzerine çıkar ve sisteme yeni dahil olan kullanıcılarımız dahi ilk sizin görevinizi görür ve tamamlar. Oluşturacağınız görevin kişi sayısı yüksekse bu özelliği aktif etmenizi öneririz. Sistemin can alıcı noktası dahil et, hariç bırak. Sisteme girdiğiniz ve tamamlanan tüm görevleriniz dahil et, hariç bırak paneli altında toplanır. Dahil et paneli altında bir görev I D seçerseniz yeni oluşturacağınız bu görevi sadece seçtiğiniz görevi tamamlayan kullanıcılar yapabilir. Eğer hariç bırak paneli altından bir görev seçerseniz yeni oluşturacağınız bu görevi sadece seçtiğiniz görevleri yapmayan kullanıcılar yapabilir. Aynı sayfa için daha önceden takipçi görevi oluşturduysanız mutlaka ama mutlaka hariç bırak özelliğini kullanarak aynı sayfa için oluşturduğunuz önceki takipçi görevlerini seçmeniz gerekir. Aksi takdirde takipçileriniz eksik tamamlanır. Görevinizi yapacak kişilerin cinsiyetini ve yaşadığı şehri seçebilirsiniz. Fakat bu filtreleri aktif ettiğinizde görevinizi yapacak kullanıcı sayısının çok az olacağını aklınızdan çıkarmayın. İleri tarihli bir görev oluşturmak istiyorsanız yayınlanma tarihi özelliğimizden yararlanabilirsiniz. Örneğin akşam yirmi sıfırda bir canlı yayın başlatacaksanız görevinizi erkenden oluşturup yayınlanma tarihini ayarlayarak kendinizi yayın saatinde görev oluşturmaktan kurtarabilirsiniz. Oluşturacağınız görevi her gün belirlediğiniz kadar kişinin yapmasını istiyorsanız günlük kanıt sayısı özelliğimizden yararlanabilirsiniz. Örneğin yüz kişilik bir görev oluşturduğunuzda günlük kanıt sayısı alanına yirmi yazarsanız göreviniz her gün sadece yirmi kişi tarafından yapılabilir ve göreviniz beş günde tamamlanır. Artık görevi oluşturmaya hazırız. Görev oluştur butonuna tıkladıktan sonra otomatik olarak oluşturduğunuz görevin detaylar sayfasına yönlendirileceksiniz. Göreviniz için gönderilen kanıtları bu sayfadan kontrol edebilirsiniz. Yoğunluğa bağlı olarak on beş ila kırk beş dakika içerisinde göreviniz ekip arkadaşlarımız tarafından incelenerek onaylanacaktır. Oluşturduğumuz görevlerin tamamına ulaşmak için görev yönetimi sayfasına tıklayalım.
Yoğun bir görev akışınız bulunuyorsa yukarıda yer alan filtreleme seçeneklerini de kullanabilirsiniz. İlgili görevin detaylar butonuna tıkladığımızda gelen kanıtları inceleyebileceğimiz özel bir panel açılır. Her kullanıcı görevi yerine getirdiğine dair size bir veya birkaç ekran görüntüsü gönderir. Ekran görüntülerini kontrol edip göreviniz kullanıcı tarafından doğru yapılmışsa kanıtı onaylamanız gerekir. Eğer eksik kanıt gönderildiyse revize özelliğimizi kullanarak kullanıcımıza yaptığı eksik işlemi anlatan bir ileti gönderebilirsiniz. Birkaç dakika içerisinde kullanıcımız yaptığı görevi düzenleyerek size tekrar bir kanıt gönderir. Yapılan işlem tekrar hatalıysa görevi reddederek farklı bir kullanıcıdan yapmasını isteyebilirsiniz. Suistimallerin önüne geçebilmek için gönderdiğiniz red istekleri onaylanmadan önce ekip arkadaşlarımız tarafından incelenmektedir. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Bir kullanıcının şirket politikalarına zarar verir nitelikte davrandığını veya oluşturduğunuz görevi yaparken sizi açığa çıkardığını düşünüyorsanız şikayet edebilirsiniz. Oluşturduğunuz şikayet yirmi dört saat içerisinde ekip arkadaşlarımız tarafından kontrol edilir ve kullanıcı ile iletişime geçilerek sorunun çözümlenmesi sağlanır. Sonuç alındığında ise tarafınıza destek kaydı üzerinden dönüş sağlanır. Bunun yanı sıra sistemi iyileştirmek adına kullanıcılarımızı puanlayabilirsiniz. Onay bekleyen, tamamlanan, reddedilen kanıtları, red ve revize isteklerinizi bu panelden inceleyebilirsiniz. Oluşturduğunuz görev reddedildiğinde kullanıcı notu alanının üzerinde bir sistem notu belirir. Bu notta görevinizin neden reddedildiği veya sonlandırıldığı tarafınıza aktarılır. Ekranın sağ üst köşesinde bulunan indirme ikonuna tıkladığınızda görevinizin detaylarını, gönderilen kanıtları, görevinizi yapan kullanıcıları ve birçok ek detayı X L S X formatında indirebilirsiniz. Sizlere daha iyi bir hizmet sunabilmek için yedi gün yirmi dört saat çalışıyoruz. İstek, talep ve şikayetlerinizi destek talebi üzerinden bize ulaştırabilirsiniz. Hoşça kalın.